Merhaba arkadaşlar, ben Yaren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog günü. Ee, sizlere birazdan gideceğiz. Ee, pankek hazırlayacağız. Ondan sonra gelen kargolarıma bakarız. Bir de ben e, şu video çektiğim köşeyi değiştirmek istiyorum, arkadaki dekoru. Onlarla ilgili ürünlerim geldi. Onları da yerleştiririz. Günümüz böyle devam eder. Ee, ben pankek yapmaya gitmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman pankek yapmaya geçelim. Evet, şimdi pankek yapmaya başlıyoruz. Şöyle sizi biraz daha aşağı indireyim. İlk olarak iki yumurtayla başlıyorum. Önce normal kek yapar gibi iki yumurtayı kırdım. Yarım şekeri de katıp çırpacağım. Sonra geri kalan sıvıları eklemeye başlıyoruz. Yarım fincan yağ, iki bardak süt. Keşke dökmeseydim. Döktüm. Önce ben bunları kendi arasında bir karıştırıyorum. Sonra un, kabartma tozu, vanilyayı ekleyeceğim. Sonra ben unu, kabartma tozunu ve vanilyayı buraya eklemiştim. Elemiştim bunları. Şimdi onları ekleyeceğim. Burada üç su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu var. Ben daha önceden pankek tavasını buraya koymuştum. Şimdi pankekleri dökmeye başlayalım.
Yani şimdi gelen kargolarımı açalım böyle arkada. Kediler benden meraklı. Bayılıyorlar paketleri böyle kemirmeye değişik bir şekilde. <laughs> Şımarık korktu kaçtı. <laughs> İlk kutudan başlıyorum. Bunda büyük ihtimal mum var. Dediğim gibi şu tarafındaki dekoratif eşyaları değiştireceğim. Yani onları bu tarafa alacağım. Bu tarafa yenileri gelecek. Güzel paketlemişler mumu. Şöyle bir mum. Zaten görmüşsünüzdür. Bunun bordo rengini de aldım ben. Ve inanılmaz derecede güzel kokuyor. Böyle buram buram pudra bir koku. Ben pudra kokularını çok severim. Şimdi paketten devam edelim. Çok uyguna bir highlighter paleti aldım ben. Bunu deneyelim mi yani? Nasıl meraklıyım. Güzel bence yani. on altı on yedi liraya gibi aldım ben bunu. Şöyle Gabrine'nin bir ürünü. Güzel de parlıyor. Şöyle elime de sürdüm. Video durmuş. Ben iki tanesini açtım. Tekrardan göstereyim. Şöyle boyfriend bir gömlek. Uzun geliyor bu. Biraz önce, biraz sonra göstereceğim. Süveterle giymek için aldım ben bunu. Hem uzun çizmeler ve taytlarla güzel duruyor. Geçen alışveriş videosunda gösterdiğim kahverengi süveterimi de böyle çağla yeşili mi? Çağla yeşili olanı almak istedim. Burada fıstık yeşili gibi duruyor ama aslında bir çağla yeşili tam. Koyu bir yeşil. Allah'tan fark ettim videonun durduğunu. Şu yine moda olan böyle boyundan geçirip omuz kısımları böyle açık kalan bir bluz aldım. Hatta birazdan giyeriz ya. Üst değiştirelim. Hep pijamayla durmayalım. Şurada kalsın.
Şöyle bir pijama takımı aldım. Zaten yan tarafına görselini koyarım. Bunu çok beğenerek aldım ya. Kumaşı falan şu an o kadar güzel ki trendyol Milla ürünü. Bayılarak aldım. Altı böyle kısa, kısa bir şort. Ama çok güzel ve kaplandı. Şöyle deseni de göstereyim. Kaplan desenli. Bunu da kaldıralım. Geçen alışveriş videosunda giydiğim yine çağla yeşili bir üst vardı. Ee, alışveriş videomu da izlemediyseniz şöyle üst tarafa bir yere bırakacağım. Onu da lütfen izleyin. Onun böyle bir gül kurusu rengini aldım ben. Çünkü gerçekten güzel bir ürün. Hani böyle tam ilkbaharda giymek biraz yazın boğar aslında. Kalın bir kumaş var. Bir de boğaz ben giyemiyorum yazın. Ama böyle ilkbaharda hırkaların altında falan çok güzel olur diye bütün renklerini stokladım. Bir de parlament mavisini aldım. Ben o renk o kadar güzel ki onu göstermedim size. Açtım ben onu. Dolabımda duruyor şu an. Bu büyük ihtimal kırmızı bir ceket aldım. Büyüklüğünden anladığım kadarıyla eğer doğruysa <laughs> o gelmiştir. Evet, artık kargoları açmadan içinde ne olduğunu anlayabiliyorum yani. Demek gerçekten oldum ben artık. Ben başardım yani, alışveriş tutkunu alarak bir mertebeye ulaştığımı düşünüyorum. Normalde kokulardan nefret eden kedi şu an mumu yere atmaya çalışıyor. Evin en yaramazı. Benek canımıza okuyor, canımıza. Şöyle bir ceket aldım. Şu an kırışık tabii. Ama ben düğmelerini çok sevdim ya. Madalyon mu? Madalyon. Madalyon da herhalde düğmeleri. Güzel duruyor, uzun. Ben ceketleri kombinlemeyi bu sene bir seviyorum, bilmiyorum ya. otuz dört aldım ben çünkü bunu dediğim gibi böyle ince tir tir bir kumaşı geldiği için ben kendi bedenimi almak istedim. En küçük beden otuz dört, otuz dördünü aldım. Bunun içinde ne var acaba? Kazak var bunun içinde, beyaz kazak büyük ihtimal. Şöyle bir kazak. Ben bunu daha uzun bekliyordum ya. Biraz kısaymış sanki. Bunun iki rengi vardı galiba. Bir siyahtı. Sarısı çok güzeldi ama ben sarı renk kendime pek kombinleyemiyorum. Yani kombinliyorum aslında renk. Çok seviyorum sarıyı ama bana yakışmıyor. Saçımda sarı kaldığı için biraz bir ten rengim de böyle beyaza yakın kalınca böyle giydiğim zaman böyle ölü gibi oluyorum. O yüzden fazla kombinleyemediğim için beyazını almak istedim. Ekru aslında çok beyaz da değil. Şunda ruj olması lazım. Evet.
Maybelline'in şöyle bir rujunu aldım ben. Ben bir ruj aldım böyle beş altı sene öncesine. Öncesinde onun rengini bulamıyorum. Böyle çok güzel bir nude rengi var onun. Böyle bir de parlatıcı sürdüğün zaman çok güzel duruyor. Yine ona benzer diye aldım. Ay, sinirlerim bozuldu. Bir transparan pudra aldım. Bu kadar küçük gelebilir. N Y X'in şu meşhur pudrasını aldım. Sabitleyici pudrasını ama yeterli aslında. Suçlu. Suçlu suç mahallinde. Yine bu kargodan devam edelim. Şöyle bir gömlek aldım. Bunun altına bordo bir kazak giyeceğim ama o daha geldi mi? Gelmedi. O daha yolda. Bir de bunun altına bir tayt almıştım Pull and Bear'dan. Ee, ne? Burganya şarabı diye geçiyordu rengi. Onunla kombinlemek için aldım ben bunu ama onlar daha gelmedi. Biri yolda. Biri de daha kargoya bile verilmedi. Bekliyorum. En teslimat tarihi yirmi bir falan diyor son teslim tarihi. Çok geç veriyorlar teslim tarihlerini ya. Ben hiç hoşlanmıyorum. Mesela bunları hemen sipariş verdim. Ertesi gün yola çıktı. Teslim tarihleri on üç, on beş, on altısı gibiydi. Yetiştiler ama yirmi biri ne ya? Ben alırken bir şey hiç bakmıyorum teslim tarihlerine. Ondan sonra görünce de kargo çıkmayınca da böyle sinirleniyorum. Geçen videoda bahsettiğim ilk seneden birkaç ürün almıştım. Gelmedi dediğim ürünlerin bir parçası bu. Pijama takımı almıştım. Üstümdeki pijama takımı da oradan. Ben beğeniyorum pijama takımları. Bir beden büyük aldım bunu. X medium aldım galiba üzerimdekini. Bunu kaç almışım? Bunu da medium aldım. Bu uzun. Şortlu olmayan bir model. Bu da böyle uzun geliyor. Ben pembe aşığı olduğum için pembesini görünce hemen almak istedim. Boncuk ne yapıyorsun ya? Yaramaz olan bu işte bu. Bu göster yüzünü, saklanma saklanma. Göster, herkes görsün yüzünü. Uslu uslu durma burada. Suç yapmıyormuşum gibi beni suçlu çıkarmaya çalışıyorsun be iş. Şöyle dekoratif bir tepsi aldım. Bunun içine mumlarımı dizeceğim. Altındaki etiketi nasıl çıkaracağız acaba? Duruyor. Neyse ondan sonra uğraşırız. Bırakayım şuraya.
Çok güzel rengi var. Şöyle bir nevresim takımı. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Mor çift taraflı. Bir tarafı gri, bir tarafı mor. Hatta videonun ilk başında başladığım zaman bir çarşaf vardı. Çarşaf nevresim takımı vardı. Aynı yerden yine o da öyle çift taraflıydı. Ben odamda bir temizlik yaptığım için şu an çarşafım değişti. Aslında aynı gündeyiz. Bunu kessem ne olur? Yapma, tepsinin içinde ne işin var senin ya? Şu meşhur olan Foreo'nun çakmasını aldım. Forever. Denemek istiyorum bunu çok. Şarjı var mı acaba? Yok galiba şu an. Aa, var. Şöyle bir ışık çıkıyor. Güzel titriyor. Hmm, sevdim. Hayır. Yüz yıkama jellerini de yüz yıkama jellerini kullanmak için aldım. Ben elimin batmasını hoşlanmıyorum. O yüzden de onları yapmıyordum. Bunun üzerine sıkıp güzel güzel ovarım. Yine İksana'dan iki ürün aldım demiştim. Onlar geldi. Umarım o kadar beklediğime değer. Gerçekten bir ayda falan geldiler yani. Yandan değil miydi ya bu? Hah, yandan. Şöyle bir crop aldım ben. İstediğiniz kadar büzebiliyorsunuz. Burada büzgü yerlerini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bir siyah üst aldım. Buradan fermuar geçiyor. İstediğiniz gibi kapatıp açabiliyorsunuz. Etiketleri de hemen kopuyor. Hı. Bir de şöyle beyaz crop bir body aldım. Gerçekten yumuşacıkmış. Çok beğendim. Gösterdiğim kırmızı ceketin altına giymek için aldım ben onu. Bu kadar herhalde kargolar. Birkaç parça daha kargom var ama onları açmayacağım. Çünkü onları düzenleme videosunda gösteririm. Odamın şu köşesini hemen çevireyim size.
Şurada boş kalan kısma şifonyer gelecek oraya. Ama bir ay, bir ay gibi bir sürede teslim olacağı için şu an onları göstermeme gerek yok. Benim şurada biraz sonra döneceğimiz, dekor yapacağımız yerin altında ben böyle kitaplarım var, ıvır zıvırlarım var. Onlara uygun bir kutu aldım. O kutuların içine doldurup orasını boşaltacağım. Çünkü kıyafetlerim gerçekten sığmıyor. Şu an oturduğum, e, ne derler buna? Oturduğum koltuk oradaydı önceden. Ama ondan sonra şifonyer alma kararı aldığımız için onu buraya getirdik. O benim biraz önce gördüğünüz takı dolabımı duvara monte edeceğim. Hem yerden kazanacağım. Çünkü devrilecekmiş gibi falan duruyor. Rahat açamıyorum. Takılar işte çok takı dolu çünkü. Ben takılarımı hatta birkaçını şu dolabın üstüne falan koydum. Onları da düzgün bir şekilde oraya yerleştiririz. Bir sürü organizatör aldım. Şifonyer geldiği zaman da takıları falan oraya dizeriz. Pantolonları falan ayıracağız. İşte uzun işimiz var. Ee, iki hafta oldu ben sipariş vereli. Bir iki haftası kadar on beş günü falan kaldı diyeyim size. on beş gün sonra gelip gelsin, kurulumu falan yapılsın. Onu da beraber zaten düzenleriz. O zaman şimdi ben üzerimi değiştireyim. Dekoratif eşyaları getireyim. Onları düzenlemeye başlayalım.
Şimdi önce şu tarafı boşaltayım. Sonra bu tarafa geçeceğiz. Ben hızlı bir şekilde başlıyorum. Şu ışık da diğer tarafa geçecek. Bunların içine böyle kitap falan da koyabiliyorsunuz. Ben bunları çok seviyorum. Şöyle çerçeveler aldım ben. Işığım da yansıyor. Evet, çerçeveleri yerleştirdik. Tepsiyi de yerleştirdim oraya. Şöyle bir vazo aldım ben. Onu koyduğumuz zaman nasıl duracak? Şöyle de pampasımız var. Yerleri bir daha süpürmek farz oldu galiba. Ay, görüyor musunuz uçuşan şeyleri? Allah'ım. Her yer battı. Ama bayağı güzeller. Ben bunları şu an eğer kalırsalar dökülmekten üstüne sprey, saç spreyi sıkın. Sabit kalıyor diyorlardı. Şimdi bir tanesini alayım ben. Şunu boyuna göre keseyim, vazonun boyuna göre. Tabii boncuk. Şu an görebiliyor musunuz kediyi? Onu rahat bırakırsa eğer yaşayacak. Yapma boncuk. Hayır. Hayır. Galiba yanlış tercih evde kedi olanlar için. En azından benek gibi kedisi olanlar için yanlış bir tercih. Ben bundan eminim. Şu mumları da koyacağım. Bitmiş halde bu şekilde oldu. Son olarak şuraya küçük ananas ışıklarımı da ekledim. Biraz daha aydınlık görünsün diye. Benim karantina günüm bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.